Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. An itibariyle Ankara'ya gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Videoyu paylaşacağım. Ondan sonra hangi mekana geleceğinizi söyleyeceğim. Tabii ki Ankara'da yaşayanlar için. Yarın da kısmetse Bolu'da olacağım. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Neyse, B T C ne yaptı? B T C düşüş yaşadı arkadaşlar. Ee, şöyle anlatayım size. <clears throat> Geçen hafta ayı bayrağından bahsettik biliyorsunuz. Destek kırıldı şu bölgede. Ondan sonra biraz yatay gitti derken ayı bayrağının hedefi yirmi sekiz bin beş yüz seviyelerine iğnesini attı arkadaşlar. Bir tek o da değil tabii ki. Mevcut kanalın orta çizgisi. Oraya da iğnesini attı. Ve şöyle göstereyim arkadaşlar. Günlük grafiği açayım. Şöyle. Mobilden biraz sıkıntılı oluyor. İdare edin arkadaşlar. Bakalım nasıl yapacağız. Şöyle kapatalım. Evet. Hareketli ortalamaları açalım. Bakın gördüğünüz gibi milimetrik bir şekilde M A yüze de iğnemizi attık arkadaşlar. Yani bekleniyor muydu bu hareket? Tabii ki e, netice olarak ayı bayrağı hedefi vardı. Ortalamaların altındaydık. Bakın özellikle günlük kapanış altında gelmiş, teyidini vermiş. Ondan sonra çakılmış arkadaşlar. Yani bana göre e, hedefine ulaştı diye düşünüyorum. Bir ihtimal aynı yere bir daha iğne atar. Çünkü Binance borsasında arkadaşlar oraya görmemiş. Şöyle göstereyim. Binance'ı açayım. Bakın Binance'da yani nereye kadar geri çekilmiş? yirmi sekiz bin yedi yüze kadar. Biz Coinbase üzerinden analiz yapıyorduk. Orada yirmi sekiz bin beş yüze kadar iğne atmış arkadaşlar. Hatta dört yüz küsürlere iğne atmış. Yani bir ihtimal e, aynı düşüş bir daha yaşanabilir. Yani aynı dip yaptığı yere bir daha iğne gelebilir arkadaşlar. Yani ondan sonra toparlarsa toparlar. Daha önce de anlattım. İlk geri çekilmede beyazdan döndük. İkinci geri çekilmede Eflatun'dan döndük. Sırada ne var? Yeşil var, örnek vereyim. Ve diğer borsada dokundu ama Binance'a dokunmadı arkadaşlar. Yani bir ihtimal bir daha bir yirmi sekiz bin beş yüz seviyeleri görülebilir. Ondan sonra da toparlayacağımızı düşünüyorum. <coughs> Şöyle bir duyurum daha var benim. Ee, şimdi Türkiye turu yaparken uzun e, yolculuklar yapacağım biliyorsunuz. Ve zaman zaman belki TikTok'tan canlı yayın açabilirim arkadaşlar. O yüzden TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. Videonun yorum kısmına linkini atarım. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.